Süpersonik uçaklar geriye dönüyor. İddialara göre kıtalar arası seyahat süresi yarı yarıya azalacak. En son 2003 yılında facialarla tarihe kara bir leke olarak geçen Concorde uçakları ile yapılan süpersonik jetlerle ticari yolcu taşımacılığı NASA'nın sessiz süpersonik teknoloji projesiyle yeniden başlayabilir. F serisi savaş uçaklarını da üreten Lockheed Martin ile NASA'nın ortaklaşa geliştirdiği X-59 süpersonik yolcu uçağı, Concorde gibi yüksek sesli ve güçlü sonik patlamalar yerine daha az gürültüye neden olacak şekilde hızlanıp ilerleyebiliyor. Merak edenler için Concorde'un sesi de şöyle bir şeydi bu arada. Ayrıca Boom Supersonic isimli şirketin Overture isimli modeli 2029 yılında ilk yolcularını taşımaya hazırlanırken bir başka şirket Dawn Aerospace'in uçağı Aurora ise saatte 4300 km hıza ulaşmayı hedefliyor. Yani Concorde'un neredeyse iki katı kadar daha hızlı olacak bu uçak. Eğer gerçek olursa tabii. Ancak süpersonik uçakların önünde yakıt tüketimi ve yüksek karbon emisyonları gibi ciddi engeller var ve uluslararası iklim anlaşmaları bu uçakların ticarileşerek sık sık seyahat etmelerine engel olabilir. Bu heves büyük şirketlerin ve bu çalışmaları yapan insanların kursağında kalabilir. Yine de o iklim anlaşmalarının ve zirvelerinin 70 ülkeden kalkan jetlerle falan filan yapıldığını da unutmamak gerek. Yani iş ticaret olduğunda eğer güvenlik sorunu kalmazsa ortada süpersonik jetler çeyrek asır sonra yeniden hayatımızda olacak demektir.